Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yani L P S Cookies T V'ye bugün bir resim çizeceğiz. Yine en hobilerimden biri resim çizmek. Ve iki tane resim videosu atmıştım. Biri miniş resmi çiziyorum. Miniş resmi nasıl çizilir? Diğeri de öylesine bir video atmıştım. Orada da Among Us çizmiştim. Ve tatlı kuşumuzun sesi gelirse özür dileriz. Boncuk, boncuk. Ve arkadaşlar ben bunların isimlerini bilmiyorum. Bir de arkadaşlar ayaklarını kare yapmamın nedenini belki söylemişimdir, söylememişimdir. Ama bir daha söylüyorum. Ben hani böyle e, oluyor ya, ayaklı bebekler çiziyorlar. İşte onları çizeceğim ama kendi yöntemimle tabii ki. Ve isimlerini bilmediğim için isimlerini uydurdum. Ve videonun sonunda bu tatlı, ponçik, yün mü artık nedir onu çekeceğim ve adını uydurduğum adı göreceksiniz. Acayip güzel bir logo oldu. Ve hadi başlayalım. Bir de arkadaşlar buraya ben <laughs> ten rengini ayarlamak için resimler çizdim. <laughs> İnşallah kusura bakmayın. Hadi başlayalım. Bu arada arkadaşlar hep durduruyorum. Neden? Çünkü buraya Böğürtlen adlı bir bebek çizeceğiz. Böğürtleni andıran. Hadi başlayalım. Duru duru. Şimdi zor çizeceğim çünkü neden? Kamerayı bir elimle tutuyorum. Tutacağımı bulamadım. Bir deneyeceğim. Eğer böyle olmazsa tutacakla yapacağım inşallah. Ve tutacağı buldum. Böyle daha kolay olacağını düşünüyorum. Ve çizmeye başlıyorum. Ay, çok korkuyorum. İnşallah güzel çizerim ya. Bu arada arkadaşlar ben sadece ilk bunu çizdim. Başka bir tane çizmedim. Neyse. Uzatmadan. Neden ben bu kadar büyük bir şey çizdim? Bayağı büyük oldu ama arkadaşlar ya. Ve arkadaşlar böyle çok garip bir şey yaptım. Neyse. Devam edelim. Ay inşallah güzel olur ya. Neyse güzel olacağını umuyorum. Tamam. Bir şeyler çizdik işte. Şimdi ne çizelim? Ne çizelim? Şöyle yaban mersini anlatan bir resim çizmek istiyorum. Bu birazcık anlamsız gibi oldu bu desen. Ama olsun. Olacak inşallah. Böyle.
Arkadaşlar boyama kısmını belki durdurabilirim. Çünkü uzun sürecek böyle de. Böyle bir desen çizdim. Allah'ım inşallah güzel durur ya. Allah'ım ya Rabbim. Ay aman Allah'ım, çok güzel olacak inşallah. Arkadaşlar babam geldi. Kapı sesi geliyorsa üzgünüm. Şimdi e, büyük bir çorap çizeceğim. İşte bu çoraplardan dolayı güzel olacak. Bu, burada minik minik kareler var. Onları ben hepsini o karelerini ayırıp geliyorum. Arkadaşlar çizdim de ben yani bu bu çizdiğim böğürtlen çilekten daha güzel olmayacağı benziyor. Ama başlı yani başladık. İşi bitirelim. Neyse şöyle bir şey çizelim. Bir sivit. Ay yani böyle kötü mü oldu şimdi? Au. Arkadaşlar bir de annem içeride yemek yapıyor. Birazcık tabak çanak sesleri gelirse özür dilerim. Ah, çok zor ya. Arkadaşlar size video atmaktan çok mutluyum. Size video atmayı çok seviyorum. Ama siz de böyle video önerilerinde bulunursanız eğer çok sevinirim. Çünkü yani hem yaz tatili birazcık evde geçiyor. Ama bir şey bulabiliyor muyum? Hayır. Gayet güzel olacağı benziyor. Hani birazcık tabii şurası olmadı. Oraya da sileceğiz tabii ki. <laughs> Bir de arkadaşlar yani bunun düz çizgisi birazcık yani çizgisi ayarlı olması lazım. Bence oldu. Şunu da yapalım. Gayet güzel oldu ama ayakları birazcık büyük oldu işte. Ama boyunca hepsi geçecek ve bitecek. Şimdi ellerini yapıyorum. Ben el yapmada öyle güzel değilim yani. Oh my god. Güzel değilim yani. Çizdim işte bir şeyler. Gayet güzel olduğunu düşünüyorum. Ben gayet beğendim yani tasarımımı. Şuradan da bir kolyeli yapayım. Şimdi bir yuvarlak çizmem lazım. Ama bu yuvarlak küçük oldu.
Tamam. Bence bu, bu yuvarlak güzel oldu. Neyse, şunları silelim.
Para yatırım olmaz. Bunu boş ver.
Arkadaşlar saçını erkenden çizdim. Neyse. Şimdi e, ağzını ve gözünü çizeceğiz. Arkadaşlar gözünün çizimi birazcık zor. Eğer siz de benimle birlikte buraya bunu çiziyorsanız birazcık zorlanabilirsiniz. Çünkü ben bile ikinci denememde zorlanıyorum. Normal bir şey. Arkadaşlar ben bunları dudak yapacaktım ama unuttuğum için e, böyle dudaksız kaldı diyelim. Bunun dudağını çizeceğim. Şimdi pembe bir kırmızıyla üzerinden geçeceğim. Erkenden. O kadar minik ki. Tamam. Böyle büyük bir dudak yaptım. Büyük dudak buna yakışacağını umut ediyorum. Bir de şöyle dudağın etrafını çizelim. Gayet güzel oldu. Ve şimdi sıra bir şey daha çizmeyi unuttum. Yüzde yüz tahmin etmişsinizdir tabii ki de. Neyse. Şimdi yaban mersinde çizelim. Yaban. Yaban. Ve boyuyoruz. Ve bitti. Karşınızda yaban mersini. Ve arkadaşlar verdiğim ismi açıyorum. İşte Miçapi yaptım adını. Aklıma böyle bir şey geldi. Saçma bir isim ama bunların ikisinden en güzeli bana göre çilek oldu. Çünkü çileği daha detaylı çizdim. Bunu daha güzel çizemedim. Ama ikisi de çok güzel oldu ve görüşürüz. Bunların devamını gelmek istiyor, getirmemi istiyorsanız video çek, video abone olun ve videolarımı beğenin. Görüşürüz.